Merhabalar, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Surf and Turf Burger yapıyorum. Karidesleri küçük bir kasede zeytinyağı, tuz ve karabiber ile harmanlayın. Geniş bir tavayı yüksek ateşte ısıtın. Tava iyice ısındığında ısıyı orta seviyeye düşürüp karidesleri tavaya alın. Her bir yüzü 1-2 dakika kadar pişirip karidesleri tavadan alın. Geniş bir tavayı orta yüksek ateşte ısıtın. Hamburger köftelerinin her bir yüzünü 3-3,5 dakika kadar pişirin. Kenara alın. Hamburger ekmeklerini tavada hafif kızartın. Sırasıyla bir yaprak kıvırcık, domates dilimleri ve hamburger köftesini yerleştirin. Kalan trüflü mayonezi köftelerin üzerine yayıp karidesleri de ekledikten sonra hamburger ekmeği ile üstlerini kapatın. Surf and Turf burgerleri patates kızartması ve dilediğiniz soslar eşliğinde hemen servis edin.